Arkadaşlar ispiyon bölümüne geçtik. Kanka kimi ispiyonlamak istersin?
O gün hani dedim ya Emircan dediğimiz arkadaş işte Emrecan hep senin yokluğundan olan diye. Şimdi şöyle bir durum var. Emircan dediğimiz arkadaşı ispiyonlayacağım. Şöyle ispiyonlayacağım. Emircan benim en yakın arkadaşım Göksu'yla, eski en yakın arkadaşım Göksu'yla sevgiliydi. Daha yeni ayrıldılar ve şimdi daha yeni bu arada, daha 2-3 gün falan bile olmadı yani. Şimdi Emircan şunu yapıyor. Şu anda kızları cinsellik uğruna kullanmak için yola çıkmış durumda. Haberiniz olsun. Soyadını da verirdim de sonra <laughs> dava falan eder. Hiç uğraşamam.
Kanka sen kimi ispiyonlamak istersin?
Abimi ispiyonlayacağım.
Ne yaptı abin?
Bu yavşak benim ilk önce adımı çık...
Amına koyayım abin lan yavşak.
Ya abi bak böyle abi yok yani, anladın mı? Benim adımı çıkardı. Benim adımı çıkardı swinger'cı diye. İlk benim adımı çıkardı. En büyük swinger'cı kendisi. Çıktığı bütün kızları aldatıyor. Dünyadaki en büyük orospu çocuğu zaten üvey abim. Anne baba bir, baba bir anne bir değil. Bu yüzden bu orospu çocuğu hiçbir kız çıkmasını istemiyorum abi.
Şaka mısınız? Karanlıkta çekiyoruz, birbirinizi görmüyorsunuz diye mi böyle konuşuyorsunuz? Ben asla görmüyorum. Kanka sen kimi ispiyonlamak istersin?
Abi şimdi benim kuzenim var bir tane. Çocukluğumun yani faciası. Benim hayatımı siken kuzenim. Yani abi yok böyle bir çocuk. Yavşak kalkıyor, evden çıkıyor. Dışarı çıkacak. Annesi izin vermiyor. Beni arıyor, diyor ki kuzen diyor ben dışarı çıkacağım. Anneme sen söyle de ki bize geliyor. Ben dedim ki tamam kuzen ne olacak dedim. Bu seferlik seni şey yaparım dedim. Bunu 5-6 defa bir hafta içinde sürekli yaptı. Ben nereye gittiğini hiç sormuyorum ama. Abi bu çıkıyor gidiyor. Akşam saat 1-2'de geri bize geliyor. Babam diyor bu amına kodumun çocuğu gene mi geldi? Abi yani kendi kardeşini artık sövmeye başladı hep hep gelmekten. Abi geliyor giriyor, ben damda yatıyordum. O da balkondan çıkmış bir gün. Babam da bunu görmüş. Demiş ki senin amına koyayım sen balkondan mı çıkıyorsun her gün? Yok amca demiş, ilk defa buradan deneyeyim demiş. Her neyse. Abi şimdi bu yavşak her gün nereye gidiyorsun diye ben hiç sormuyordum. Annesi de bana diyor Mustafa her gün Cumali size ne için geliyor? Ne bakıyorsunuz? Abi bu yavşak meğerse her gün karaya gidiyormuş. Yok abi. Çocuğun ismi Cumali. Her gün gidiyor. Her gün gidiyor. Bak her gün gidiyor. Her gün gidiyor. Yani kesintisiz birisini düşürmüş her gün gidiyor ve beni kullanaraktan gidiyor. Her neyse abi bunun mevzusu patladı. Annesi bunun öğrenmiş nasıl gittiğini falan filan. Amına koydum dedim, madem gidiyorum beni niye götürmüyorsun dedim. Onu ispiyonlamak istiyorum şu an abi. Yavşak hiç kimseden habersiz bir tek benim bildiğimi sanıyor. Bundan sonra herkes biliyor. Onun amına koyayım buradan da. <laughs> Abi gitti travestiymiş bu arada.
Bir gün gitmiş, iki gün gitmiş, ayıkmamış. Bak, bir iki gün gitmiş ayıkmamış, tamam mı? Dördüncü gün gidip uyanmış. Uyanmış ne olduğunu konunun. En son demiş ki, yani adam demiş ki ben kadın diyemiyorum çünkü. O kadın olduğunu zannetmiş. Öyle de bir değiştirmiş ki kendini. Bana diyor kuzen böyle böyle yatırdım, böyle böyle şey yaptım diyorum, amına koyduğum hep arkadan mı yapıyorum bilmem ne diyorum, hiç sormuyorum da. Diyor böyle böyle yaptım bilmem ne, kafamız güzel hiç ayak değilim diyor. Abi bu travestiymiş. Dördüncü günün sonunda demiş ki sıra bende dön demiş. Nasıl yani demiş. Bir sallamış abi böyle kol gibi. Çocuk balkondan atlamış, ayağı kırıldı onun abi. Üstü giyinikken içiyorlar. Eve gittikleri zaman kadın ışığı açtırmıyor. Diyor ki ışık kapalı olacak. Benim prensibim bu demiş. Kadın diyorum bu arada travestiymiş. İyi oldu ona. Beni götürmedi, Allah kurtarmış.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Karanlıkta bir program çektik. Elektrikler kesikti. Umarım beğenirsiniz. Yapacak bir şey yok. 27. bölümümüzün sonuna geldik. 28. bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.